Merhabalar efendim. Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. Bugün Şiir ve Hikmet'te Üsküdarlı Salim Süleyman'ın bir beytini paylaşmak istiyorum. Bu beyt bugün de güncel bir hikmet barındırıyor. İçerisinde güncel bir hikmet barındırıyor. O bakımdan önemli bir beyit. Üzerinde düşünmemiz, tefekkür etmemiz gereken bir manayı bize sunuyor. Ne diyor? Şunu diyor Üsküdarlı Salim Süleyman. Şeyhimiz kendisini bilmede kalmış aciz. Nerede kaldı ki keyfiyeti irşadı bile? Şeyhimiz kendisini bilmede kalmış aciz, nerede kaldı ki keyfiyeti irşadı bile? Bu kadar. Belki şiiriyet açısından zayıf olabilir ama taşıdığı mana itibariyle fevkalade önemli bir beyt, önemli bir hikmet. Evvela insanın kendi nefsini bilmesi, kendi hududunu bilmesi, sınırını bilmesi gerekir ki biz buna hikmet diyoruz. Yani şeyhlik, mürşitlik, hocalık, rehberlik, koçluk makamında olan birisinin evvel emirde kendini bilmesi, kendini tanıması icap eder. Sınırını bilmesi, işte hikmet, hikmetli olması gerekir. Bunu bilmekte aciz ama başkalarını irşad ediyor. Yani Mevlana'nın ifadesiyle öyle bir terzi ki bütün eline aldığı kumaştan nasıl bir elbise olacağını biliyor. Ne şekilde bir elbisenin ortaya çıkacağını biliyor ama kendi kumaşını ölçmemiş, biçmemiş. Kendi kumaşıyla ilgili bir malumatı yok. Bu terzinin durumuna benziyor. Haddini, hududunu, sınırını bilmeyen, hikmetli meselelere bakamayan mürşidin, hocanın, liderin, her neyse, hangi kavramı kullanıyorsanız kullanın, hangi manada kullanıyorsanız kullanın, mana bir aslında söylenmek istenen şey budur. Önderlik yapan kişinin, öncülük yapan kişinin evvel emirde kendini bilmesi gerekir.
Nitekim ikinci sırada da bunu söyledi. Nerede kaldı ki keyfiyeti irşadı bile. Kendini bilmeyen birisi keyfiyeti irşadı. Yani irşadın karşı taraftakini manen geliştirmenin, ahlaken olgunlaşmasını temin etmenin, manevi ilimlerle onu teciz etmenin yolunu bilemez, yordamını bilemez. Kendini bilmeyen birisi onu da yapamaz. Maalesef haddini hududunu bilmeyen, ilk fırsatta başına kalabalıklar toplayan bir zaman dilimindeyiz. Bu eskiden de böyleydi, bugün de böyle. Bir iki söz söylemekle, bir iki hüner ortaya koymakla, kalabalıklar toplayarak tırnak içerisinde kendisini yetkin insan, kamil insan gibi lanse eden insanların olduğunu biliyoruz. Her dönemde de böyleydi. Bunlara bir ikaz sadedinde Üsküdarlı Salim Süleyman bunu söylemiştir. Mühim olan insanın nerede, ne şekilde davranacağını bilmesidir. Kimden ne alacağını bilmek de en önemli düsturdur. O haddini hududunu bilmiyor olabilir, hikmetamiz yaklaşamıyor olabilir ama sen kendine bir bakacaksın ve kendini ona göre tanımlayacaksın. Hikmet pınarı akmaya devam etsin. Üsküdarlı Salim Süleyman'ı rahmetle anıyoruz. Umarım mana yerini bulur diye de niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olun.